Ömer dizisinin yıldızı Selahattin Paşalı'nın fenomen eşi LaraTümer, sosyal medyayı sallıyor. 18 Mart 2024 sabahı, saat 08:50'de dünya güzeli Lara Tümer'in, sevgilisi ünlü oyuncu Selahattin Paşalı ile Bodrum'da düzenlediği görkemli düğün, sosyal medyayı salladı. Paşalı ve Tümer çifti, 7 aylık hamileliklerinin ardından romantik bir nikah töreniyle dünya evine girdi ve ilk kızları Leyla Pera'yı kucaklarına aldı. Paşalı'nın kariyeri kadar özel hayatı da dikkat çekerken, Lara Tümer'in güzelliği adeta bir fenomen haline geldi. SosyalMedya kullanıcıları, Lara'nın benzersiz güzelliğini dünyaca ünlü manken Barbara Palvin'e benzettiği yorumlarıyla paylaşımlarını süsledi. Bir de Gökçe ile olan fotoğrafları magazin dünyasında gündem oldu. Hayranlar o fotoğrafları cesur ve olarak ifade ederken evli bir erkek için fazla cüretkar pozlar ifadeleri geldi. 34 yaşındaki oyuncu SelahattinPaşalı, Babil ve Aşk 101 gibi dizilerdeki başarılı performansıyla geniş kitlelere seslenirken, Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisiyle de adından söz ettirdi. Şimdilerde ise Ömer dizisinde boy gösteren Paşalı'nın performansı, izleyiciler tarafından büyük beğeni topluyor. Bodrum'un o eşsiz atmosferinde gerçekleşen düğün fotoğrafları, takipçiler tarafından büyük ilgiyle karşılandı ve SosyalMedya platformlarında hızla yayıldı. Genç çiftin mutluluğu ve Lara Tümer'in göz kamaştıran güzelliği, internetin en çok konuşulan konuları arasına girdi. Yakışıklı oyuncu Selahattin Paşalı'nın düğünle birlikte aşk dolu hayatına dair paylaşımlar, sosyal medyanın gündemine oturdu. Lara Tümer'in benzersiz güzelliği ve çiftin mutluluğu, internet kullanıcılarını adeta büyüledi.